Ben top lane'im. <clears throat> Ben top.
Mid oyna, ben top oynayayım. Senin top lane ama bir çirkin ya.
Ben sup geçmem ki. Ben jungle diye geldim.
Sen support oynayacaksın.
Oh, hadi kavga başlasın.
<clears throat>
Ben jungle diye geldim.
Kanka jungle diye gelmiş olabilirsin. Bu jungle olacağın gerçeğini göstermiyor.
Kanka ben jungle'ım. Şu an support oynayacak MP'den başım da ağrıyor.
Oo, bu Conqueror's pick attılar. Abi güzel pickler alın ya.
Bro Lulu bak kanka bak.
Kanka ben jungle oynayarak oynayacağım diye geldim.
Bak.
Trolleme.
Al Lulu al ya blind. Ne oluyor şu anda? Şu anda ne bu gergoluk?
Köpek.
Şöyle derin bir nefes alabilir miyiz?
Derin bir nefes alayım bak.
Ne bu gergoluk yani?
Anamıza da söylemeyelim. Derin nefes alalım. Ben bir yemek alıp geleyim.
Çoğu oyunda Yuumi. Yuumi de olurdu aslında. Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Aa, adamlar aldı lan şeyi. Bu arada güzel bir... <laughs> Ya şu summoner'ları düzelt.
Ben neyim la?
Bu karakterin manası biter mi ya sizce? Trump mı gireyim? Presence of Mind mı? Bence Trump. Trump gireyim. Şöyle.
Görüyorsun değil mi Kingo? Bak mid alıyor. Görüyorsun değil mi? Hiçbir şey söylemiyor. Mid.
Ben neyim la dedim, cevap vermediniz.
Bu skinle gireceksen oynamayalım boşuna. Gangster Twitch girer misin?
Hayır.
Gangster Twitch girer misin? Bu spelllerle gireceğim. Gangster Twitch girmesem oyuna.
Ya Allah aşkına bir dur ya. Allah aşkına bir dur ya.
Ya bak kanka bu skin izlenmez bak. Gangster Twitch. Bak kaydır sağa doğru. Tamam ben vallahi bak.
Yani yoruyorsun ya.
Yo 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 vallahi bu spelllerle oynayacağım.
Vallahi yoruyorsun ya.
Tamam evet, şu evet tamam güzel güzel.
Vallahi yani gerçekten yoruyorsun yani.
Son saniye değiştirme şakası yapma sakın. Anıl Işık.
Go. Bir tık fazla EP olmuşuz da neyse, tek AD benim daha iyi herhalde.
Geldim kanka bu.
Google'a Saul Benson yazar mısın? Resmen onun gençliğisin demiş. Mahtarot. Dur bakacağız. Bekle.
Transformation complete.
Vur vur. Niye o kadar ölmüyorlar?
Ya spellere bak ya.
Ama bizim çarlar da güçlü aslında. Dive'ladık mı? Bu arada push'ta dive.
Otogank atman lazım.
Şimdi git suratına girip trade at.
Niye iki olamadık lan?
Atamaz mıyız lan? Atarız ya, gel.
Gel deneyelim gel kökleyeceğim köklüyorum.
Gel kanka. Hadi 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 hızlı. Vur vur vur.
Orada şeyi kaçırdın ama neyse.
Q kaçtığı için böyle oldu ya. Ben yoksa daha rahat olurdu.
Evet.
Her türlü ölecektim bu arada.
Ama kill bende kalırdı muhtemelen ya.
Evet.
It's fine.
Bura bana yazdı.
First Blood'ı da biz almışız. İyi, sıkıntı yok ya.
Bu ilk tempo ile oynanıyor. Sen PTA girmişsin yazmış adam.
Evet, lethal diyor da bence bir farklılık yok yani. O build'la alakası yok.
Ne alıyordum? Ardent.
Guinsoo Terminus zaten bayağı bir attack speed var yani. Şey değil o bence. Önemi yok.
Herhalde ben de o yüzden Ardent alıyorum.
İyice full yani bulursun.
Wave'i alsak mı?
Bekle. Diana bir baksan mı buraya ya? Savaştık gel. Go.
Neeko'nun flash yok.
Tamam çık.
Savaştım harbiden.
Milyonlar çok vuruyor. Abi adam var. Jungle şurada. Jungle'ları.
Geldim. Orada mı?
Evet şurada. Burada burada.
Geldim geldim.
Yani pek oynanır mı?
Tam bu gerçek
Bakıyorum.
Oyna oyna.
kopyası yok.
Bu Konga.
Tamam. Oynayacağım.
Ne yapıyorum lan? Onur önce Q sonra şey atacağım biliyorsun değil mi?
Kökte kökte arkaya tip geldi. Kökte kökte tipi geldi arkaya.
Neeko TP.
Bir geliyor.
Neeko tipi mi? Ne yapacağız?
Oynayamaz mıyız?
Hayvan gibi wave kaçırdım ya.
Flash atabilir.
Flash yok, flash yok. Neeko'nun flash yok.
Onur niye önce Q atmıyorum da?
Yoktu ya o an.
Aa, bekle. Acelesi mi var?
Bir şey oluyor.
Ölme.
Hiç word olmadı bizim için. Niye öyle oldu lan?
Yani bir hayvan gibi Onur yüzünden. Kill de salmadı.
Bro artık de midde.
Sivri salsaydın bari yani. Last atıyor.
Kestik işte ya.
E kanka last yani last atıyorum.
Ha, buraya yardım lazım bize.
Day buraya. Bak buna. Bakacağız buna.
Sıfırım ya. Şurada var.
Ben bakacağım. Gel gel. Bu Kong gelecek mi? Top side mi yoksa?
Top size katılı alması lazım.
Ya bunu flipleyeceksin ya mecbur.
Mantıken de
Mecbur.
Hiç manam yok.
W'm var mı Onur? Shield.
ben de 1 HP'yim. W var.
Bekle, bekle, bekle.
Adamın bariyeri
Shield atabilirim
Go, go, go.
var gibi.
Go, go, go.
bence gelsin.
Tamam. O ne? Tamam. Base.
<clears throat> Adam bota TP attı. Bir de solo kill attı. Gören var mı? Sonrasında.
Nasıl olabiliyor ki öyle bir şey?
Öyle bir şey yaşandı mı?
10 dakikada kaldı Neeko aslında botta.
Öyle bir şey nasıl yaşandı kanka? Aa gitti top jungle'ım. 15.
Baktık mı?
Bu Kong bot side bu arada. Goleme vuruyor şu an.
Hayır ya bu Kong benim jungle'ı aldı.
Yo burada adam gözüktü ya Raptor'da.
Gelecek o zaman.
Oha biz kaç dakika durduk lan botta?
Ward var mı? Yok.
Bende yok.
Direkt mi başladık?
Ne direkt oğlum? Bot wave'e bak ya. Şuna bakabiliriz ama.
Geliyorum.
Oy.
Hadi dive.
Gitmiş olabilir bu arada ya. Şu an su yok
Hadi go.
Göstereceğim şimdi buradaysa.
hala.
Değil. Hadi git.
Wave öldü. Wave öldü.
Ben bunu
O çıkmaya çalışacak.
Onun interneti gitti.
bozacağım. İttirin siz. Tamam, ittirin bozacağım. Ölecek o ya her türlü.
DC taklidi yapıyorum.
Ben mi tanklayayım?
Bilmem.
Lulu mu? Lulu beat tanklasana ya.
Shield'ı da yok.
Bana tanklamam zor. Sen tanklasana direkt.
Onur tankla ya.
Shield'ı falan da yok adamın.
Onur tankla ya.
Gel tanklıyorum gel.
Oo. Öyle bir tanklama stili yok ama ya Anzi.
Oo bitti hayat.
Dünya üzerinde yani neyse.
Neeko bota gelebilir ha şuradan.
Böyle tanklama şeklin en troll tank şekli ya.
Sıkıntı yok.
Senden özür dilemeyeceğim.
Ya iyi ki bana şey olmadı kule. Diana'ya bir şeyler oluyor. Win trade.
Sildi ya.
Oo.
Ya hay ama bu adam sikti jungle'ımı.
Bu oyun lose'a gidiyor gibi. Ben bu şeye gelmeyeceğim Sivir'e.
Tamam. Yuumi 6 olmuş. Oğlum biz XP'ler ne oldu bizim ya?
Lulu çok solo XP aldı.
Dive attık ki sürüyümü çok kaldı.
Bir de sen öldün falan kuleye.
Başım.
Ölsen de XP alıyor adam sonuçta.
Hipnoz Wukong gelecek.
Ölü Allah.
Bariyerim var.
Helal helal helal.
Nozo ses versene kanka.
Nasıl gördün lan? Ben farkında bile değilim.
Oo ne alaka lan?
Ben de oraya bak.
<laughs> Manyak mısın?
<laughs> Aha. My bad. Abi Hipnoz niye konuşmuyor ama? SS falan da vermiyor ya. Şaka falan mı lan?
Bu çocuğun psikolojik sorunları var abi.
Otistik. Niye SS vermiyorsun?
Onzum, ne haber koçum?
Otistik.
Yan ekrandan bir şey izliyorum ya.
47 kromozom.
Önemli Rhea Ripley'in maçı var.
Bak buna.
Ultisi yok Sivir'in.
Neeko piyasada yok.
Hadi ya gidelim. Kesiyordum lan az kalsın. Aha.
Neeko piyasada hala yok. Efendim abi.
Ah.
Beyler yemeğim geldi, bir yemeğimi alayım.
Yani çok bir şey fark etmez zaten AFK'sı.
Hey Allah'ım ya.
Üstü kalsın abi, teşekkür ederim.
Kalsın dedi ne kadar sizce? 5 lira değil mi?
Online ödemiyor musun lan?
Bir insan siparişi kapıda parayla ödüyorsa zaten gerizekalıdır
Kaç lira bahşiş verdin?
Oğlum 2025
direkt.
20, 20 lira.
yılında nakit ödeme mi kaldı lan?
Oy.
Kingo neden öyle yaptığımı 50 saat anlatamayacağım size ya.
Yani o kadar uzun bir şey olamaz bu.
Ben bak anlatıyorum.
<laughs> Dive.
Anlatıyorum tamam. Cüzdanımda nakit para taşımayı hiç sevmiyorum tamam mı? Cüzdanımda nakit vardı. Onu direkt harcamam gerekiyordu. Ben de yemek söyledim.
Ne alaka? Hasta mısın oğlum sen? Ya
<laughs>
Beyler oraya Jace TP bakabilir.
hastasın demek oluyor bu.
Yani normalde her zaman kartla söyledim biliyorsunuz.
Şuraya gel. Wukong'a...
Neeko minyon olarak gelecek araba.
Oğlum Wukong ne ara oraya dön? Ha, koymuş.
Hadi hadi hadi.
Ultisi yok Neeko'nun.
Ultim yok, ben atmayacağım TP. Hiçbir sike yaramam.
Ya biz bu oyunu kazanamayız.
Chase bende gazoz.
Çünkü Onur ve Hypnos
Hipnoz yürüsene.
Oğlum
trollüyor oyunu abi.
Ben ne yaptım ya?
Nur da mı troll?
Yardım yok mu?
Ben geliyorum.
Neeko yine burada kanka. Al.
İsmit.
Ya hadi ya vallahi yok baydım.
Neeko'nun orada olduğunu biliyorduk.
Onur'un olduğu bütün flexler istisnasız bir şekilde böyle oluyor.
Tamam kanka, benim hatam ya.
Kimin hatası? Söylesene o zaman bak. Senin değilse kimin hatası? Benim hatam.
Botla gank attım. Neeko 3 kere burada.
Hı.
Adamın redine gidiyorum. Neeko yine geliyor. Hipnoz konuşmuyor. SS de vermiyor. Wukong redime gidiyorum. Wukong basıyor beni. Botta 15 dakika durduğumuz için. Götünüzü toparlayayım diye. Bota dive atıyoruz. Anzu kuleyi tanklıyor. Onun mallığına ben ölüyorum. Ama onun suçu. Atın abi üzerime atın. Hiç sıkıntı yok.
Yemek yemeye devam etsene sen.
Damage'ı tanklarım ya.
Çok konuşma.
Dün de tankladım.
Utanmadan konuşuyor bir de ya.
Yemek ye.
Sen yemek mi yiyorsun Onur?
Dün yemek yiyorum.
Yemek ye sen. S**t.
Oo. Burası kahvaltı sofrası ama ya.
Biri yemek söylüyor, biri yemek yiyor. Koyayım.
Ya bu ne ciddiyetsizlik oğlum?
Oğlum ben yemeği söyledim de yemedim daha ama bıraktım, oyun oynuyorum ben.
Ne bu?
Crash mi la bura?
Oğlum 20 liraya ne yemeği var? 20 liraya su söyleyemiyorsun lan şu anda.
Yemeğe 20 lira vermedim.
Yarrak söylemiş.
Üstü kalsına 20 lira.
Yarrak.
Üstü kalsına 20 lira.
Yarrak söylemiş.
20 liraya nasıl yemek söyleyeyim ya?
Ya kanka IQ'nuz kaç sizin ya?
Oğlum üstü kalsın 20 lira nasıl olabiliyor? Gerizekalı mısın sen?
<laughs>
Üstü kalsın nasıl 20 lira olabiliyor ya?
Ya o amına koyacağım şimdi ya.
Kanka top lane'e gelsene, Malphite oynuyorum. Bir tane gank ataydın lan. Madem orada şey yok.
Kanka düz 400 lira işte koyayım ya.
Gireyin ya.
Hani 380 20'yi alma 400, anladın?
Hadi kanka ya. İçim daraldı. Bak buna. Ya hadi ya.
Bu oyunu kazanırsak bu build cidden OP'dir. Bak o kadar diyorum ben.
Oyunu kazandık bu arada.
Ya pek kazanabileceğimizi zannetmiyorum ya. Hipnoz var.
Niko artı Wukong olmasa kazanırız mı?
Gitsene şuradan. Git şu mid'e git.
Benim W clear'ımı yıkamazlar.
<clears throat> Bu arada First Tower alırsak ayakkabı alıyoruz hala.
Oha. Alalım botu.
Ninja Tabi alacaktım. Açıldı çar. Çar açıldı. Çar açıldı.
Guinsoo var ya senin ardından iki kere vuruyor şu anda. İyi lan. Baksana.
Evet. 20 20 20 20. Sivir'in flash'ı yok.
Geleceğim şimdi ben.
Çıkıyormuş gibi yapıyorum. Day mı burası?
Alıp geleceğim.
Neeko minyon olup bota gelebilir. Sadece bir ihtimal.
Yine gelecek Neeko ya. Yine gelecek yine.
Hani mid turret'ı verecek.
Tamam çıkmıyor ki.
Ya ben öldüm.
Wukong arkanda. Tamam go dive.
Bana acil help.
Oha. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Oo.
Helal.
Çar fena açıldı lan.
Oğlum bu ne lan?
O.
Oha. <laughs> Ölüyordum. Neeko bot.
Ha, Neeko gelmiş. Ultim var ama yani refleks gösterebilir miyim bilmiyorum.
Gelir kanka.
Neeko minyon, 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 minyon.
Şur.
Ultim var ama kanka yine tek atar ya.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Bu gerçek mi lan?
Oğlum geliyor lan. Ben geleceğim bu arada. Keseriz onu. Vur bakayım.
Shield atacağım sana, gelsene.
Aha. Oğlum kazandık lan oyunu.
Guinsoo Twitch mi oğlum olay?
Kuleyi mi alsak? Yok ya, alamayız.
Ben FT'yi veriyorum.
Yok yok yok.
Oğlum gel gel gel.
Lan tek atıyor Twitch.
Sivir bitti oğlum. Sivir bitti.
Al.
Terminus da bitti şimdi.
Leon.
Oğlum adam bir şey pişirmiş galiba ya. Nazi mazi ama.
Sivir fena SC bu arada.
Ne diyorsun kanka, adam bot bakıyor. <laughs>
İgnor mid'de niye aldım?
Bir de bu her 5 atak ekstra hasar vuruyor diyor. Bu Guinsoo 2 kere vurduruyor mu acaba? Zannetmiyorum. Çıkıyormuş gibi yapıyorum.
Gözüküyor şu an.
Çok gelirse ultisi yok ha.
Pis gelebilir King'in buradan. Base'den direkt.
Bir şeyler oluyor.
Fight fight. Çok ultisi yok.
Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Bir şey yap, bir şey yap.
Niko geliyor oraya.
Oo, bu Kong'a bak.
Çok ultisi yok.
Şu Niko, şu Niko. Şu Niko.
Görünmez. Oo, Jace de burada lan.
Ben de geldim, ben de geldim.
Şu Jace'e bakalım ya. Şuradan gelecek ki bu adam bak.
Bir tık güçlü yani. Çok kötü durumda değil.
Yani keseriz.
Adamlar fena Twitch var diye neler neler yapıyor amına koyayım.
Aha, aha, aha.
Defle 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 defle.
Bekletiyorum ultiyi bekletiyorum.
Aa.
Yedi lan, root yedi.
Oğlum ben ne vuruyorum?
Helal helal.
Yardım.
Ananı kaç. O geldi.
Geliyorum.
Boşalt diyeyim.
Oynarız lan.
Boşalt.
Bu Kong'a var mı?
Var,
Wukong, Wukong.
Ultisi bitsin.
rootladım, rootladım, rootladım. Shield verdim kampa.
Lan çar fena açıldı.
Oo! Oo! <laughs> What the fuck?
Boşalt boşalt.
I'm coming all
Geliyorum.
Bu damage normal bir damage değil bence.
over. I'm coming all over man.
Böyle hep bir şeyler sır sır bir şey oluyor yani.
Sekiyor bir şeyler.
<laughs> Değil mi? Böyle bir şeyler oluyor. Bence Press Attack daha iyi oldu bu arada ya.
Kostüm. Kostüm doğru ya.
1600 damage vurmuş ekstradan. Runaan değil mi burası?
Evet diyorum.
Bence abi burası net Runaan ya.
Yok kanka al ya bak adamı o kadar şey yaptık alalım.
Kanka adam
Tam dörtten al bari.
ya Hullbreaker bir şey vermiyor ki.
Diyeceğim Yuumi'nin
Hani böyle ekstra bir şey olmayacak.
Veriyor. Beşinci atakta tek atacaksın işte Kraken gibi.
itemlar ne kanka?
Ya 5. atağa kadar oho. Bence Hullbreaker'ın tek olayı can vermesi. O yüzden alıyor.
Yok yok hayır. Beşinci vuruş yüzünden.
Harbi Yuumi'nin itemlar ne o?
Eyvah eyvah.
Şöyle çıkıyormuş gibi.
Topa gidebiliriz.
Canlar çok az.
Enti gazoz.
Bu Neeko bu arada.
Sikeyim aga, böyle bir şey mi olur?
Oğlum benim bu damage normal değil ama ben diyeyim sana.
Bu Kong'u kesebiliyoruz lan AD carry olarak. Bayağı iyi değil mi?
Terminus var ya işte armor'u MR'ı bir şeyle her şey gidiyor.
NT.
AP, MP.
Kog'Maw gibi bir şey olduk. Almasak mı ya? Ne diyorsun?
Bitirsek mi oyunu?
<laughs>
Atakan.
Jace nerede?
Atakan.
Bak çıkıyormuş gibi.
Bottom'a gelin, bottom'a.
Bottom bottom. Gel alacağız.
Kaç ne adamlar?
Cyber flash mı attı?
Sivir var ya.
Oha!
Sivir. Bu ne lan?
Bu arada bizim damage.
Bir feci bot.
Hullbreaker 3K gold diyor. Ama Cyber ne oğlum ya?
Cyber flash mı attı demin?
Cybertruck.
Cyberpunk.
Güzel oyundu ya Cyberpunk'ta. Çok linçlediler o oyunu ama bence iyiydi yani.
Berbat bir oyun.
Alabilir miyiz? Ne diyorsun?
Yok kanka gel.
Keser mi bizi bu?
Geleyim mi?
Oo, yakalandık yakalandık yakalandık.
Tamam.
Tam mı yapsak ya? Ben yapıyorum. Solo yapılıyor mu bu?
Bir dene bakayım solo oluyor mu?
Yapılıyor yapılıyor.
Denemiş olalım. Dur dur dur.
Geçen oyunu yaptım ben Karthus'la.
Elleme.
Dojlaman lazım ya abi.
O ya içinde duracaksın.
Yapılıyor kanka.
Dodge'lama dedi. İçinde duruyorsun sadece.
Şu Niko.
Bir şey yapmıyor ki. E, yapıyor.
Yapılıyor yapılıyor.
E, bayağı ezik bir şey oğlum bu.
İçine dursan yeter işte. Çok bir olay yok.
Ben bir base atıp Hullbreaker alıyorum. Şuna bak ölüyor.
Mikail,
Baitle. Baitle.
Mikail alamıyorum.
O görüyor mu beni peki kopyası? Görüyordur herhalde. Bak tank oldum. Canım falan iyi gözüküyor ya. Bence sırf bu item'ın olayı bu ya. O 163 vuruyor oğlum. 5 vuruşta bir 163 ne?
Yani lethal tempo olduğunu düşününce işte çok hızlı fazla atak speed'in oluyor ya.
Yok kanka bu yok.
Büyük ihtimalle çok fazla vuruyor.
5 vuruşta bir 163 çok az. Çok çok az. Useless yani.
Göreceğiz. Çok iyi bir Twitch oyunu değil ya oyun.
Mikael.
Eyvah eyvah. İyi olmayabilir bu arada.
Mikail alamadım dedim ya, param yetmiyor.
Ha.
Yardım edin, yardım edin.
Twitch olmayınca bizim bok amına koyayım.
Ne siktirin gidin ya.
<laughs>
Aa, hipnoz bir şey yaptı lan ilk defa. Bura Hullbreaker'a yazar. Ben Mikael var zannettim, o yüzden öyle oynadım ciddi. Bu büyütücü oldu ama bak görüyorlar. Aa, o olay kötü. Bak kötü. Bu arada Hullbreaker feci troll ya bence.
Peki oyunda ne bir Drake almışsın, ne bir Herald almışsın, ne bir Grasp var. Ne sikim yaptın sen?
Midi hönkürttük mü?
Keşke ölsen de kurtulsak ya.
Aha. Bakıyorum.
Ya oğlum bu konu şimdi bak.
Go ya hadi. Bu Konga.
Go go.
Hadi hadi bir yere bak, bir yere bak. Olur. Tamam devam. Şu Jace'e bak. Oo.
Penta, penta. Bebeği almış ikili ya. Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum kaç tane Wukong var lan?
Ne lan?
Yok, Niko kopya şey yaptı ya.
Ay 4 tane var bu arada.
Kanka kaç tane var?
4 tane.
Şu Niko galiba. Değilmiş.
Wukong.
Wukong. Şu Niko.
Şuradan bakıyorum.
Şuniko, Şuniko.
Bu Neeko mu? Wukong mu?
Bu Niko.
Şu Niko, şu Niko.
Bu.
Biliyorum bak.
Süperstarınız öldü, ona göre oynayın.
Sektirme lan. Anam.
Oğlum ölüyoruz.
Adam beni sır sır kanka.
Baktık ya.
Giriyor.
Her şey.
Yok ya.
Biraz gel, biraz gel, biraz gel. Biraz gel, turnleyeceğiz.
<laughs> Ultim olsa yok yok yapma.
Zırlanın.
Twitch ultisini bekleyebiliriz belki.
Bekle ben Twitch ultiyi beklesene abi 15.
10 saniye TP var.
<laughs>
Aa geliyor lan. Bariyerim var.
Eyvah.
Bariyerim var.
Zong.
Ultim 1.
3.
Ultim 1. Geldi.
Ben öldüm ya.
TP attım. TP çektim oraya TP.
Senin sıran, senin sıran. Hadi.
And to shine baby. That's one. That's the HolyPhoenix just cleans up the Russian forces.
Build kötü ya bu arada. Emin olamadım. Early'si iyi, late'i mi kötü acaba?
Bu Breaker'ın damage'ine bakalım.
1300. İyi lan.
Nasıl 1300 vurdu?
Ama Terminus 2700 vurmuş mesela hani.
Fake mi lan bu?
Ama ilk aldık onu. Yani pek yorum yapamadım.
Memnuniyetsiz bir adam mısın acaba?
Ama yani şimdi perfection yapmak lazım.
Aldık. Bir tane daha item aldık, evet.
<laughs> Aldık.
<laughs>
Ama mantıklı ki. 10 hit. Bence mantıklı. 42 vuruyor.
Ben oynamıyorum ya. Hipnoz camplerimi çalıyor bilerek.
Orası öyle o kanka ya.
Zaten oynamıyorsun ki sen.
Jungle oynarken öyle yapıyor.
1-10'sun kanka yani bu oyunu oynadığını mı düşünüyorsun şu anda? Uf. Bak. Baktık mı buraya?
<laughs> Onur delirdi, Onur delirdi.
Öyle götünüzde öyle bir kaşıdım ki.
<laughs> Onur delirdi.
Öldük.
Harbi öyle. Buraya gel, buraya gel.
Exhaust olmasa keserdim ya.
Bey Diana buraya gelin.
Ultiyi beklemek gerekiyormuş sanırım.
Nash... Evet ya, ultisiz.
Neeko, Neeko, Minyon Neeko, Minyon Neeko. Minyon Neeko olabilir ha. Bir şey var ama Neeko hangisi bilmiyorum. Turn atacaklar. Neeko ultisi falan duruyor.
Aha TP'ye lan.
Nasıl şimdi efendiniz ben oldum? Efendim misiniz deyin. Bu kim lan?
Neeko. Neeko şu.
Ultiye bak kanka, kafa sikeyim senin.
Tamam biz alacağız Neşe.
Okey. Nash'e geliyorum. Yuumi'nin build ne abi?
O biraz zırtapoz ya.
<laughs> Oğlum adam Malignus almış lan.
Harbi Malignance'yi çekmiş ya.
Seraph almış oğlum. Seraph ne? <laughs>
Alaka
Tripte ya.
Kanka Seraph...
seviyesi yok ya.
Kaldırma bunu.
Yani Yuumi'ye en alınmayacak eşya nedir diye sorsalar Seraph derim herhalde yani.
Kaldırma bunu.
O şey yapıyor galiba. Hani böyle bir tane şey var ya, şampiyonun build'ini seçiyor falan filan.
Oha bir dakika. Yuumi nasıl? Mid'den yardık mı ya?
Anlatıyor.
Malphite. TP mi buraya?
Geliyorum geliyorum.
Bottan mid'den bitirelim.
Beni
Şu bota gelin.
Q'un gelince patlayalım şuraya ya.
beklesenize. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Ya feci patlayasım var ya. Hadi Furkan.
Yetişemiyorum, yetişemiyorum.
Geliyorum.
Kanka hadi.
Geliyorum.
Bu gerçek mi fake mi? Ne bu?
Yok kafayı.
Ben bir başlıyorum.
Gel. Sen bir ufaktan çıtırdan başla. Bak şimdi.
Bu Kong, bu Kong.
Tara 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 tara. Sik önündeyim.
Oğlum bu ne? İyi mi lan build?
Adamları sildik.
Ama Nashor da iyi oldu sanki, bilmiyorum. Bu kim? Bu Kong geliyor kanka.
Bak.
Base'de gelene tek. Base'de gelene tek.
Video. Video başlığı: Onur'u nasıl taşıdık?
30 saniye onu mu bekliyorsun sanırım?
Ya size o yaranılmaz ya.
Arkadaşlar, çok değişik bir Twitch oynadık. Bu build'ı bir e-sporcu, eski e-sporcudan gördük. Biraz değiştirerek yaptım. Normalde 3. item Hullbreaker'dı. Bence fena değil. Çok önermeyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.